Çık lan! Çık lan delikanlıysan! Şerefi bozuk! Çıksana lan erkek sen delikanlıysan!
Ne oluyor lan? Sana diyorum, ne oluyor?
Çık lan erkek sen dışarı! Gel lan delikanlı gibi karşıma dikil!
Ulan!
Gel lan buraya! Gel buraya!
Ne yapıyorsun lan sen? Kimsin sen manyak?
Gelirim lan! E, gelirim! Ah! Seni bir daha o kızın etrafında görürsem var ya, öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan seni!
Hangi kız be manyak?
Seni bir daha Simay'ın etrafında... Yürü git lan! Bir daha seni o kızın etrafında görmeyeceğim. Anladın mı lan beni?
Hangi kız lan manyak?
Seni bir daha Simay'ın etrafında görürsem bacaklarını kırarım. Anladın mı lan?
Manyak mısın lan sen?
Bırak!
Ne var, ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok. İyi misiniz? Hastaneye gidelim mi?
Yok yok.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Hayrola? Bu saatte nereye böyle?
Yürüyüşe çıkacağım. İyice hamlaştım oturmaktan.
Üşütme sakın, dikkat et. Hava çok soğuk.
Yok babacığım, merak etmeyin siz. Hem canım da simit çekti. Dönüşte de fırından uğrar simit alırım kahvaltı için.
Olur. Ben hazırlattırırım.
Ben bu taraftan yürüyeceğim. Size hayırlı işler.
İyi. Sağ ol.
Senin ne işin var burada?
Ali konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok kızım. Ben sana ne dedim dün? Defol git demedim mi? Sen niye hala ortalarda arsa arsa dolaşıyorsun ya?
Ya dinle beni.
Bak defol git, elimden bir kaza çıkacak ha.
Ya hiçbir şey göründüğü gibi değil. O adam benim sevgilim falan değil.
Simay, ben hiçbir şeyi merak etmiyorum. Bak sana son kez söylüyorum. Ya paşa paşa Kuzey'in hayatından defolup gidersin yoksa ben her şeyi anlatacağım.
Ya neyi anlatacaksın? Neyi? Ne gördün de neyi anlatacaksın ya? Bir dinlesen işin aslını.
Sen var ya adamı cidden dinden imandan çıkartırsın ha. O herifle seni iki kere gördüm, ikisine de bana yalan söyledin ya.
Ya bir dinlesen. Kuzey'in Antalya'ya gittiği gün işten atıldım. Muhasebeden hesabım kesilince elime biraz para geçti. Aynı gece de hani senin beni gördüğün gece Merve ile buluştum dışarıda. Ona borcumu ödedim. Sonra o kalktı gitti. Benim de moralim çok bozuktu. Seni aradım, Cemre'yi aradım ama hiçbiriniz telefonlarımı açmadınız. Ben de orada oturdum öyle tek başıma.
Ee, sadede gel.
Sümer'le de orada tanıştım işte.
Ha, kabul ediyorsun yani.
Ya düşündüğün gibi değil. Yani tanıştık ama doğru dürüst konuşamadık bile. Ya sadece ben işten atıldığım için ağlıyordum. O da beni teselli etti.
Teselli etmiş, o belli.
Ya öyle değil işte ya.
Ya bir de karşıma geçmiş öyle değil diyorsun pişkin pişkin.
Değil çünkü. Beni sadece eve kadar bıraktı.
Ya bırak! Niye yalan söyledin peki o gece sizi gördüğümde?
Ya çünkü korktum ben. Sen öyle suçlar gibi kim bu herif deyince. Dışarıya atıyordum kendimi. O alışveriş merkezi senin, bu alışveriş merkezi benim. Dolaşıyordum akşama kadar. Sonra da eve gidiyordum.
Bana hikaye anlatmayı kes kızım. İki saattir masal anlatıp duruyorsun.
Her şeyi bil diye eksiksiz anlatıyorum. Dün de o aradı işte. Yurt dışındaymış, dönmüş. Çok büyük iş adamı tabii. Yani ben de belki bana da iş verir mi diye bir konuşmak istedim.
Akşamın bir vakti gece kulübünde mi iş isteyecektin Simay?
Gece kulübü olduğunu bilmiyordum ki.
Sen bilmiyordun.
Vallahi bilmiyordum. Karşıları pek iyi bilmem ben. Buluşalım dedi gittim. Kapıda fark ettim neresi olduğunu. İçeri girer girmez de söyledim zaten burada kalmayalım çıkalım diye. Baktım istemiyor. Benimle niyeti başka. Ben de hemen söyledim lafımı.
Kızım sen de söylüyorsun işte. Herif sana asılmış, sen de yüz vermişsin açık açık.
Ya yüz falan vermedim anlamıyor musun? Ya evet hayatımda Kuzey olmasaydı yüz verirdim, inkar etmiyorum.
Ama sana yemin ederim aramızda hiçbir şey olmadı. Ya dün de oraya girmemle çıkmam bir oldu yemin ederim ya. Taksiye binip eve dönüyordum. Bu sefer de o ısrar etti. Eve kadar bırakayım bari diye. Ya annemle babamın üstüne yemin ederim ki tüm olan biten bundan ibaret.
Ya bırak! Yemin etme boş yere.
Senin bu yalanlarına ancak Kuzey inanır. Ancak Kuzey kadar masum bir adamı kandırabilirsin sen. Beni kandıramazsın Simay. Hayır gerçekten buraya gelip bunları anlatınca Kuzey'e hiçbir şey anlatmayacağım mı sandın? Bu kadar aptal olmana şaşırdım doğrusu.
İyi. İyi tamam. Söyle o zaman. Kuzey'e her şeyi anlat, o da olay çıkarsın. Önce beni gebertsin. Sonra gitsin adamı bulsun, onu gebertsin. Yok yere hem de bu sefer gerçekten katil olarak yatsın içeride yine. Önce Güney için yatmıştı. Şimdi de senin yüzünden yatar.
Sen beni böyle tehdit ederek susturabileceğini mi sanıyorsun Simay, ha?
Hayır Ali, ben sana olacakları söylüyorum. Her şeyi tek harfini bile atlamadan anlattım sana. Senin olay dediğin budur. Yani hiçbir şey. Eğer Kuzey'e anlatıp ortalığı ayağa kaldıracaksa o artık senin bileceğin iş. Ama haberin olsun. Bundan sonra ben de susmam. Bütün bildiklerimi gider anlatırım polise. Kuzeyden sonra Güney de girer içeri.
Güney ne alaka şimdi kızım?
Ha. Sen onu da bilmiyorsun.
Ne?
Bak sana bile söylememişler. O kadar önemli demek ki.
Ne zırvalıyorsun sen be?
O kazayı Güney yapmış. Kuzey abisinin suçunu üstlenmiş. Onun yerine girmiş içeriye.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Aynen böyle. İster inan, ister inanma. Sen ortalığı ayağa kaldırırsan ben de kaldırırım. Kuzey'i bir kere daha yakmış olursun. Hem de ortada hiçbir sebep yokken. Boşu boşuna.